Saman kırk lira, kepek elli lira, etin satış fiyatı sekiz bin üç yüz, sekiz bin dört yüz, sekiz bin beş yüz. Şimdi ise arpanın kilosu beş yüz elli lira, Boda pazarı içinde yanma yetişince kadar altı yüz bin lira oluyor. Benim bir tosunum günde beş milyon para yiyor. Benim altmış beş bin tane hayvanım varken şimdi ben on beş bin tane hayvanım yok. Ben eridim gittim. Benim elimden tutacak olan kim? Kime seslenim? Kim beni destekleyecek? Kim beni ayağa kaldıracak? Ben bittim burada. Ben bu hayvancılığı iki bin iki senesinde hayvancılığın Türkiye'de iflas ettiğini hissettiğim için kalktım bunun kurucu başkanı da benim, şimdiye kadar getiren de benim. yüz senelik başkanlığımız var, yüz sene. elli beş bin, elli beş sene babam yaptı. kırk beş senedir de ben yapıyorum başkanlığı. Bütün arkadaşlarımı evladım kimin, gözüm kimin taşıdığım için. Yerimi değiştirme, değiştirmediler. Daima destek oldular bir yer. E şimdi biz ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ne yapacağız? Şimdi altı yüz elli kiloda arpayı alıyor yani. Biz beş bin beş yüzde orada aldığımız zaman dağa çıkıncaya kadar, parçalanıncaya, öldürünceye kadar bu ne kadar oluyor? altı yüz lira oluyor.
Sanliurfa nokta com Şanlıurfa'nın gündemini belirliyor.
Zaman üç yüz lira. Kepek altı yüz lira. E ben şimdi ürettiğim arkadaşımdan ben destek istiyorum. Yani bu tapulu yerin parasını vermek için adam diye tosunu götür kestin, kime keseceğim bilmiyor. Alan yok. Satan yok. Ben buna ne vereyim şimdi? Biz hissettik ki biz battık. Bu hayvancılık iflas etti. Bir kanda bulmuşlar çıksın söylesin, ben bunu aldım desin. Hem kendi yağımızdan kavrulup artı etme bu sefer bu konferansa kalırız, trilyon para da kendilerden aldık. Alo dediğimiz zaman emret başkanım, alo dediğimiz, e ben de sana bir şey vermem lazım. Ne vermem lazım şimdi yani, ne söyleyeyim? Şimdi çalışacak, hayvan başkanımıza bir şey yapmadı ya, hayvanlarımız da aç. Kepekçi bize ağrı artı, para da yok, tefeciye ne girmiş? Yani biz altı yüz arpayı aldığımız gibi sabah yedi yüzde buluyor. Çünkü para yok, tefeciler alıyor. Ha bu nasıl, bu ne, bu ne nereye yetişecek? Bu yetmiş bin tane hayvan nereye gitti? Bu yetmiş bin yüz kırk niye olmadı da niye on beşe düştü? Ben bunu arkadaşlarıma arz etmem. Yani biz yüz kırk bin olmamızken niye on beşe on, on tane hayvan düştük, on tane hayvan düştük ya? Ha şimdi elimizde kurullak geliyor. Allah muhafaza etsin. İnşallah Dediğimiz gibi olmaz da. Şimdi biz bunu şimdi bu fiyata bu arpayı, samanı, kepeği. Acaba bu kurulmaya devam ederse ne kadar yapacak? Dedi on beş on beş bin tane hayvan da gidecek. O da gidecek. Bu sefer bir de ayağını yiyecek. <laughs> Evet, yok bir şey yok. Ben arkadaşımın iki dakikasının yerine ben kendime Allah razı olsun. Ha bana bir yol gösterin, ben ne yapacağım? Şimdi arkadaşlar ne vereyim? Biz bütün devletler ricamız, minnetimiz. Hele ben hiç unutmadığım bir şey var. Bu memlekette bütün bürokratlarımızın desteği oldu. Bilhassa bizim milletvekillerimiz. Biz üç kişiyi geçmedik. Sayın Müfit Bey bir, bizden karşı değil. Zülfikar İzol iki, Sayın Ferhat Şelli kıymetli e, müsteşar yardımcımıza burada huzurunda gene teşekkür ederim gene. Bizim burada on bir tane milletvekilimiz var. Bizi kimse kapıdan reddetmedi. Ben Sayın Müfit Bey'in yanına gittiğim zaman yağmur yağıyor, çamur yağıyor, kar. Gittiğim zaman buyurun Hacı abi, ya işte böyle bir hemen beni başka bir milletvekiline göndermedi. Bunu arzım Urfa'da bulunuyor. Çünkü biz çok dedik ama orayı, orayı memleketimiz ettik. Müfit Bey'i bulamıyor, gidiyoruz Zülfikar Bey'in yanına. Vallahi billahi böyle emri girmin. Buyurun. Ya işte falan takılmışık. Hemen. Yani eski milletvekili özür dilerim. Eski milletvekili eski milletvekili. Yani sıkarak kağıdını ayırdılar, sıkarak sıkarak sonra referi atmak da gibi. Ayak başında hemen. Ferhat, Ferhat Bey'in yanına gidiyor. Bunu hiç kimse yazmış mı yanında? Bunu yazın. Ben arkadaşlarımla beraber pazar günü bakanla zorla gösterdi beni. Dedi Urfa niyeti gelmiş, senden görüşmeden gitmeyeceğim. Cumartesi günü vallahi azim billahi kerim kalktı biz arkadaşlarımızla beraber bir buçuk saat vaktini aldık. Ben dedi hemşehrilerime ben kurban oldum ya. Ama bununla bitmiyor. Ben acam burada şimdi. Benim işim çok ya. Ben arkadaşlarım batmış. Vallahi ben katkıda bulunmak istedim arkadaşlar diye hacı amca hadi tosunlarımızı gel kes sadikede falan. Kime kesin? Burada birkaç tane kesimci karşımız var burada. Kesim kesi yukarısından mesela kesimi yapacak yani. Kime versin? O da elde hayvan, o da hayvan duruyor elinde. Ama bunun için hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlarım.
Hocam, hocam ben bir bir açıklama yapayım.
Şimdi ben Hacı abiye teşekkür ederim. Hacı abi hakikaten e, buradaki insanların hepsinin gönlünden geçenleri söyledi. Doğru söylüyor. Şimdi burada ben biraz evvel konuşmamda da bahsettim. Dedim ki tarımda bir bitkisel üretim var, bir hayvansal üretim var. Bunu biraz daha şey yaparsak, yani bir insan hayvancılık yapacaksa muhakkak çiftçilik de yapması lazım. Yani yüzde elli onu yapacak, yüzde elli de bunu yapacak. Şimdi buradaki arkadaşlarım, tabii ben e, hayvancılık yapan arkadaşların hepsinin arazisi olup olmadığını bilmiyorum. Eğer arazisi olmasa bile, şimdi bundan sonra ben size bir yol göstereyim Hacı abi. Ben bu işi ben de yapıyorum. Ben de hayvancılık yapıyorum, ben de çiftçilik yapıyorum. Şimdi gideceksiniz, bir yerden kiralayacaksınız yer. Bugün dönümü yüz e, milyon liraya veriyorlar. Aşağı yukarı. Dönümü yüz bin liraya, yani yüz bin lira, yüz, yüz Y T L'ye e, burada dönümünü kiralama mümkün Urfa'da. Bunun örneği de Koç Ata yapıyor. Zaten onlar da gidiyor, e, kiralama yapıyorlar. Orada çiftçilik yapıyorlar. Şimdi burada aldığınız yere arpa ekeceksiniz. Yem bitkisi ekeceksiniz. Biraz evvel bahsettiğim yonca ekeceksiniz. Bunu oradan elde ettiğiniz ürünleri getirip hayvana vereceksiniz ki o zaman kurtarsın. Bunun yolu yalnız hayvancılık yapmakla veya yalnız çiftçilik yapmakla olmuyor bu iş. Bak çiftçiye gidiyorsun, çiftçi de şikayet ediyor. Diyor ki ben diyor para kazanamıyorum, pamuk ekiyorum para kazanamıyorum, ya bilmem ne ekiyorum kazanamıyorum. Kardeşim sen iyi ekiyorsun da yani onun yarısını ekeceksen yarısını da hayvancılık yapacaksın. Ama kimse yanaşmıyor buna. Diyor ki ben de ya keyfimi niye kaçırayım diyor. Hayvancılık yapmak zor tabii. Hayvana bakacak, hayvan bir canlı. Hayvana canlı bir şeye, yani insana nasıl bakıyorsun hayvana da bakacaksın. Ama burada ne yapıyorlar? Burada işin herkes kolayına kaçıyor. Şimdi hayvancılık yapanlar için de söylüyorum. Burada şimdi organize hayvancılık bölgesi yapacağız inşallah. O beş yüz dönüm arazi de o mülkiyet hakkı da bittiği zaman o zaman zaten diğer kısımda devlet oraya hibe etmişti. Yani devretmişti. Oranda e, birleşmesiyle beraber inşallah içeride ahır yapmaya başlanacak. Ahır yapmaya başlayan insanın biraz da gidip arazi kiralaması lazım. Orada arpa, yem bitkisi onu da ekmesi lazım ki bu hayvancılık kalkındıralım. Yoksa yalnız hayvancılıkla kalkmaya kalkarsak yarın öbür gün dediğiniz gibi belki kuraklıktan dolayı arpanın fiyatı biraz daha yükselecek. Bu sefer hayvanlar zarar edeceksiniz yani. Bu iş olmaz.
Sayın Milletvekili, şimdi çiftçi arkadaşlarımız geliyor.
Hı.
Bize işte mısır ekelim. Şimdi mağaralarda yani sıra çukurları olmadığı için Biz alamıyoruz. Ama paketleme bir sistemi vardı. Ambalaj.
Evet.
Şimdi yerimize geçince zaten köylü hemen e, aşağı yukarı hemen hemen hepsi bize başvuracak. Bize başvurduğu zaman yüzde yirmi de hayvan bitkisi ektiği için ona devlet destek verecek.
Destek verecek. Tabii.
He, bu.
Şimdi yani e, Abdullah Bey'in dediği gibi bu işi bakın burada böyle karşılıklı konuşarak çözmeye çalışalım. Yoksa biz burada konuşalım, siz oradan konuşun bir şey olmaz. Ama söyleyin, derdinizi buyurun. Kusura bakma hocam, ben biraz şöyle biraz yapalım. Panel desteklemesi şu şekilde. Şimdi daha evvelden hayvancılığa ayrı ayrı destekler, süt desteği vardı, yem şeyi vardı, şu vardı falan. Şimdi bu son e, kararda siz bir kısım yem bitkisi ekeceksiniz. Hayvanınızı e, bir üretici birliğine üye yapacaksınız. E, aynı zamanda aşılarını yaptıracaksınız. E, bir madde daha var herhalde, onu da şu an aklıma değil. Dört madde var. Bu dört maddeyi yaptıktan sonra hayvan başına beş yüz bin Y T L destekleme verilecek. Yani burada benim biraz evvel de bahsettiğim gibi şimdi yalnız hayvana desteklemeyle olmuyor bu iş. Bakın eğer siz yonca ekerseniz, yem bitkisi ekerseniz onun için destekleme alıyorsunuz. Arpa ekiyorsunuz, arpa için destekleme alıyorsunuz. Bunun yanında yağlı tohumlar ekmemiz lazım. Bilhassa bizim bu bölgede yağlı tohumlar ekmemiz lazım. Yağlı tohumlar neler olur? İşte pamuk var, yağlı tohum, o ekiliyor zaten. Bunun yanında soya ekilebilir, ayçiçeği ekilebilir. Bunları ekmenin faydası şu. Önce yağlı bir ekiyorsunuz, yağlı bitkiyi sattığınız zaman o işlendiği zaman onun bir posası kalıyor. O da hayvancılığa küspe olarak veriyorsunuz. Ve bu şekilde bunların hepsini toplam bir şey değerlendirme yaparsanız o zaman bu işin altından kalkar. Yoksa öyle devlet bundan sonra öyle al kardeşim sana şu parayı destekleme veririm hadi git güle güle yok. Yani şimdi bundan sonra göreceksiniz hayvan e, şeyde de ziraatte de öyle olacak. Şimdi evvelden doğrudan geri desteği vardı. Doğrudan geri desteği, adamın arazisi var, adama götürüyorsun diyorsun ki al bu parayı güle güle harca. Şimdi o kalktı. Şimdi ne olacak? Bundan sonra üretim yapıyorsunuz. Ne üretiyorsunuz? Ne üretirseniz işte her birine ayrı ayrı destekleme verecek. Yani üretime destek verecek. Siz bir şey üretmeden ona destekleme yok. Yani öyle kafadan ben gideyim alayım. Ben çok da hatırlıyorsanız ben size bazı şeyler söyleyeyim. Geçmiş dönemlerde e, çok insan geldi burada e, hayvancılık yapacağım dedi. Ahırlar için paralar ödendi devlet kasasından. Gittiler iki tane duvar yaptılar. Üstü de açık kaldı. O bir sürü öyle hayvan şeyi var. O paraları aldılar götürdüler.
Şimdi insanları siz herkesi bu doğru bu yanlış diye ayıramazsınız. Kimse de yüzünde böyle yazmıyor böyle bu adam bu işi yapacak, bu adam bunu yapacak diye. Siz burada önemli olan şimdi devlet diyor ki kim ne üretirse, kim ne üretirse onun karşılığını alacak. Siz bir şey üreteceksiniz, onun karşılığını alacaksınız. Bunun yolu artık son şeyi bu. Dünya da buna gidiyor. Yani yoksa böyle destekleme, herkese para dağıtma yok artık. Bitti bu. Ama bakın burada beş nokta dört katrilyon para bu sene çiftçilere dağıtılacak. Yani az bir para değil. beş nokta dört katrilyon. Ha bunu herkes iyi değerlendirmesi lazım. Ben de diyorum ki çiftçimize hem üretim yapacak, hem bitkisel üretim yapacak, hem hayvansal üretim yapacak.
Ee, hayvancılıktan ilgili çok büyük zaten sorunlarımız vardır. Şimdi iki bin altıda başkanımın da belirttiği gibi iki bin altı iki bin yedide yem maliyetleri çok ucuzdu. Ama iki bin yedi iki bin sekizde maliyetler üç katına yükseldi. Şimdi Sayın Vekilim dedi ki e, karkas kiloya bir milyon şu anda şey yok. Ama bu kredi kooperatiflerinin e, kayıt olduğunuz müddetçe oraya kayıt yaptıktan sonra kredi kooperatifleri e, karkas kiloya bir milyon para ödüyor. Ama ne şarttan ödüyor? E, Tarım Kredi Kooperatifine gidiyorsun, muhatap bulamıyorsun. Kimse yok. Hiç kimse yok. Arkadaşlarımız hepsi burada. Hepsi de gitmiş. Orada hiçbir muhatap bulamamış. Onun dışında bu Tarım Kredi Kooperatifine verdiği yetkiyi Tarım İl Müdürlüğü veya Hayvan Sağlık Şube Müdürlüğü'ne verseler hiç olmazsa bütün mağaracı arkadaşlarım orada e, bir muhatap bulur ve en azından bu destekler ödenir. Onun dışında yani biz e, iki bin beş iki bin altıda yemi aldığımız zaman e, arpayı iki yüz bin liraya aldığımız zaman e, eti sekiz milyon yedi yüz bin liraya kesiyorduk. Şu anda besicilerin, besicilerin tamamı iflasta.
Sanliurfa nokta com Şanlıurfa'nın gündemini belirliyor.
E, aldığımız beş yüz elli bin liraya arpayı şu anda keseceğimiz et, keseceğimiz yer yok. Çok arkadaşımız sıkışıyor. Karkas kilo sekiz milyona şu anda et kesiliyor altmış gün vadeyle. Bu arkadaşlarımız ne yapacak? Biz yetkili arkadaşlardan, yetkili hocalardan, sayın milletvekilimden, sayın hocalarımdan istirhamımız var. Yani bu karkas kiloya bir milyon E, Tarım İl Müdürlüğü'ne veya bir birime verilsin. Hiç olmazsa biz de o kişilerle bir muhatap oluruz, gidebiliriz, gelebiliriz. Yani burada arkadaşlarımız çok zor durumda. Benim söyleyeceğim bu kadar. Hepiniz, hepinize teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Abdullah Bey'e. Evet, zamanı yine iyi kullanmak için e, çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Sayın Hocam, bir söz daha alabilirim.
Buyurun. Tabii, tabii buyurun.
Şimdi bizim bu biliyorsunuz şabaşları var. Tarım İl Müdür Yardımcım da burada. Sayın Milletvekilim de burada. Bir de sarılık aşısı var. Biz bu sarılık aşısını ben geldim on milyona yaptırdım. Ve şab aşısını bir milyona yaptırdım. Şimdi diğer arkadaşıma bakıyorum yedi milyona yapmış. Ya acaba ben mi yanlış yaptım? Arkadaşım geliyor diyor ki ya acaba yedi milyona yapılan aşı bir yanlış bir aşı mıdır, sahte bir aşı mıdır, ne bir aşısı? Bizim bu hayvansal olan ilaçların yani çok tereddütle alıyoruz. Bunu belirli bir şeye getirseniz çok çok iyi olur.
İyi mi? Ee, çok farklı boyutlarda ülkemizde, güzel ülkemizde. Cumhuriyet bin dokuz yüz yirmi üçte kurulmuş. Mustafa Kemal Atatürk ülkesini çok iyi tanıyan bir lider. Çıkrıkçılar yokuşunda Ankara'yı bilenler varsa bir tüccardan borç para alarak Macaristan'dan koç, İsviçre'den boğa, o yıllarda dünyada sadece Sovyetler Birliği'nde yapılıyor. Sovyetler Birliği'nden Profesör Mihailov'u getirerek suni tohumlamayı başlatıyor. Hayvan ıslahı için. Ve tüm hizmetler hayvancılık sektöründe ellili yıllara kadar, çok partili hayata geçinceye kadar ülkemizde devlet eliyle yürütülüyor. Gerek suni tohumlama, gerek veteriner hekimlik hizmetleri, aşılama, hastalıklarla mücadele. O nedenle ülkemizde yetiştiriciler bu sisteme alışıldığı için, alıştığı için devletten hep böyle bekliyor. Benim de ailem hayvancılık yapıyor, küçük hayvancılık yapıyor. E, doksanlı yıllara kadar hep e, veteriner hekim geldiği zaman, para istediği zaman hep sinirleniyorlardı. Çünkü geçmişte ailede böyle. Her türlü hizmet devlet eliyle yürütülüyor. Ama şimdi tıkandı. Global ekonomi deniyor ve ülkemiz maalesef Avrupa Birliği giriş sürecinde hiçbir sektörde değil, sadece ve sadece tarım ve hayvancılıkta zorlanacak.
Çünkü onlar şimdi tüm verileri alıyor Avrupa Birliği bizden. Siz ne kadar e, koyun eti üretiyorsunuz, ne kadar sığır eti üretiyorsunuz, ne kadar süt üretiyorsunuz ve sizin insanınız ne kadar yumurta yiyor. Macaristan'ın, başta Yunanistan'ın ve sonra Polonya'nın yaşadığı sendromu Türk halkı da yaşayacak maalesef. Size diyecekler ki senin bu kadar et üretmene gerek yok, sen bu kadar et tüketiyorsun. Sen bu kadar süt üretmene gerek yok, bu kadar süt içiyorsun. Çünkü onlar kendi ürettikleri fazlalıkları da zaten bize satmak istiyorlar. Ayrıca bizim fazla üretip kendi pazarlarına bu ürünleri sunmamız hayli zor. Onun için de hayvancılık sektörünün ve tarımın çok modernize edilmesi, çok iyi geliştirilmesi, bunun da e, sivil toplum örgütleriyle örgütsel bir şekilde yapılması gerekiyor. Veteriner hekimlik hizmetlerinin özellikle bölgemizde e, beyefendi söylediler, aşıların veteriner hekimlerce farklı farklı fiyata yapıldığı konusunda.
Doğrudur.
Şimdi e, geçmişte seksenli yıllara kadar Tarım Bakanlığı veteriner hekim istihdam ediyordu, ziraat mühendisi istihdam ediyordu. Ben mezun olduğum zaman, ben bin dokuz yüz yetmiş altı Ankara Veteriner Fakültesi mezunuyum. Tek veteriner fakültesi var idi. Şu anda on yedi tane veteriner fakültesi var. Hepsi de mezun veriyor. Hatta biz Dekanlar Konseyi'nde bu on yedi fakültenin yedi tanesinin kapatılması için öneride bulunduk İlgili kuruluşlara. Merak etmeyin, Urfa yok. Çünkü Urfa Veteriner Fakültesi çok iyi bir trend gösteriyor. Ama serbest çalışan veteriner hekim sayısı giderek artıyor. Veteriner hekimlerin hepsi de bir değil sepetin içinde. Yani diyor ki mesela suni tohumlama içinde spermayı Amerika'dan getirdim diyor, elli milyona yapıyor. Alalağından getireni otuza yapıyor. Kendi laboratuvarlarımızda. O bakımdan farklı veteriner hekim, veteriner hekime yaptırdınız değil mi?
Evet, doğru.
Aşıyı. Tarım İl Müdürlüğü'ndeki mi, serbest mi?
Şimdi Tarım İl Müdürlüğü'nde sağlık aşısı yok.
Serbest veteriner hekimler.
Serbest veterinerlerde arkadaşlarımız yedi milyondan sekiz milyona da yapan var, dokuz milyona da yapan var. Ben on milyona yaptım. Ben hayvanlarımı.
Şimdi farklı farklı firmalardan aynı firma mı?
Şimdi farklı değil hocam. Aynı firma. Ben diyorum ki acaba dozajı mı az yaptı? Misal yedi milyona yaptı, dozaj mı az vuruldu? Diğeri acaba diyor ki benimki yedi milyondu, e, bir farklı bir aşı mıydı acaba?
Şimdi hal pazarına genellikle meslektaşlarımız dükkan açıyor. Dükkan kirası var, mal sahibi olmayanlar var. Tabii ki yani bazısı işte para kazanacak. Yani bu serbest ekonomi.
Yani bunun bir kontrolü maalesef aslında doğal olarak bizim meslek örgütlerinin belirlediği fiyat vardır. Yani bunda Veteriner Hekimler Fakültesi'nin bir sorumluluğu yok. Veteriner Fakültesi sadece eğitim, öğretim verir, veteriner hekim yetiştirir. Ama bölgesel olarak da kendisine bir sorun geldiği zaman da deminden arkadaşımızın belirttiği gibi hayvan hastanesine hastasını getirdiği zaman da hem eğitim amaçlı öğrencilerimiz öğrensin diye bu işe yardımcı olur. Direkt bundan sorumlu değil ama serbest veteriner hekim kendi normalinde uygulaması gereken dükkanında fiyat listesinin olması gerekir. Veteriner Hekimler Odası'nın belirlediği fiyat listesi. Ama bunu farklı farklı uyguluyorsa sizin başvuracağınız kanal Tarım İl Müdürlüğü ya da Veteriner Hekimler Odası. Veteriner Hekimler Odası o kişiye, sizinle kim yapmışsa o aşıyı ilgili e, gerekli müeyyideyi uygular.
Sayın Hocama bir sorum daha var.
Buyurun.
Ben bakanlıkta bir broşür aldım. Şap aşısı yapan besici arkadaşlarımıza prim veriliyor.
Broşürü nereden aldınız? Tarım Bakanlığı.
Tarım Bakanlığı'nda. Gördüm yani. Orada küpeleme, yani arkadaş e, kendi hayvanını küpelemeye e, veteriner çağırırsa ona da bir katkıda bulunuyor. Ama maalesef bizim burada e, hayvanlarımızı küpelememiz için her bir hayvana iki buçuk milyon biz cebimizden para veriyoruz.
Onun muhatabı il müdürümüz.
Evet.
De, e, benim e, söylemek istediğim, yani ellili yıllara kadar bu hizmete hep destekleme destekleme diyorsunuz.
Ha.
Bu şimdiki hükümetlerin de sorunu değil. Maalesef asıl sorun bin dokuz yüz seksen üçte reorganizasyonla başladı. Şimdi o dönemde Veteriner Hekim, Veteriner İşleri Genel Müdürlüğü vardı. Suni Tohumlama Genel Müdürlüğü var idi. Bunların hepsi kapatıldı. Tek bir çatı altında tutuldu. Ve o tarihten itibaren de yoğun biçimde dışarıdan hayvan ithali arttı. Gerek yani canlı olarak gerekse et olarak ithal arttı. yetmişli yılların sonuna kadar ülkemiz dünyada yedi ülkeden birisiydi dışarıdan gıda maddesi almaya.
Sanliurfa nokta com Şanlıurfa'nın gündemini belirliyor.
Ve bununla da övünür idik. Ama size bir anekdot anlatayım. Benim ilkokul hocam da Mardinliydi. Üniversitedeki hocam da Mardinli. İlginç. Şimdi ben Urfa'da çalışıyorum. Ee, onun biraz politik yönü de vardı. Ee, on iki Mart dönemindeki iktidarın e, güçlü kişisi Sadi Koçaş'ı ziyaret etti. Dışarıdan, biz veteriner hekimler dışarıdan hayvan ithaline karşıyızdır temelde. Çünkü hastalıkları getiriyor. Avrupa'daki ülkeler ürettikleri fazlalığı bizim gibi ülkelere satıyorlar. Arkasından da araştırıcısını gönderiyor, burada araştırma da yapıyor. Tüm döl verimini, yavru düşüklüğünü, kısırlığa neden olan hastalıklar çok yaygın oluyor. O yüzden bu toprakta yetişmesi lazım. Oranın koşullarıyla bizim koşullarımız farklı. Sadi Koçaş'a soruyor, yani bunu önleyemez misiniz? Askeri yönetim var, güçlüsünüz dışarıda. Diyor ki, e, ekonomi farklı bir şey diyor. Bunu biz de öğrendik diyor Sadi Koçaş. Dünya Bankası'ndan kredi alacağımız zaman bizim önümüze koşullar koyuyorlar diyor.
Örneğin Hollanda'dan iki bin tane düve, Almanya'dan üç bin tane düve alırsanız bu krediyi de size açarız diyor.
Evet Sayın Dekanım.
Yani bazı politikaları, hayvancılık politikalarının ülkemizde iyi algılanması gerekiyor.
Sanliurfa nokta com Şanlıurfa'nın gündemini belirliyor.
Yani bizim dışımızda gelişiyor çok şey maalesef. O nedenle de örgütlü olmak gerekiyor. Gerek yetiştiricinin, gerek bizlerin. O bakımdan veteriner hekimler biraz duyguludur, o şeydir. bin dokuz yüz yirmide ilk e, sivil toplum örgütünü kuran da veteriner hekimlerdir Adana'da. Baytarlar Cemiyeti diye.
Dekanım.